Evet, merhabalar. Bu videoda neden yapamıyorsun veyahut da başarmak zorundasın diye sizlere bir video çekmek istiyorum. Çünkü piyasada son günlerde gördüğüm mesajlardan bir tanesi yapamıyoruz, hocam olmuyor, işte finansal piyasalarda cidden başarılı olamıyorum gibi çok mesaj aldığım için sizlere birkaç şey söylemek istiyorum. Öncelikle başlamadan önce arkadaşlar şöyle sizlere önemli bir şey söylemek istiyorum. Çok güzel bir şiir var. Rudyard Kipling'in 1985'te yazdığı bir şiir var. Türkçe özeti şöyledir aslında. İnsan herkes paniklerken sakin kalmalı. Kaybı da kazancı da aynı olgunlukla karşılamalı. Doğurganlık ve dürüstlükten vazgeçmemeli. Hayaller kurmalı ve hayallerin kölesi olmamalı. Başarısızlıklar karşısında yıkılmamalı ve sonuna kadar mücadele etmeli. Finalde de eğer bunları yapabilirsen o zaman dünya senindir. Ve dahası bunları yapabiliyorsan sen bir insanoğlusun diye söylemde bulunuyor. Şimdi finansal piyasalar gerçekten arkadaşlar çok karma karışık ve işin içerisinden çıkamadığımız bir duygu durumudur. Onun için finansal piyasalarda hem beynin bize yüklediği baskılar hem dış etkenler bir sürü şey için biz burada temel başlı başına bir rol model oluyoruz. Yani anlayacağınız bir robot gibi hareket etmek zorundayız. Çünkü finansal piyasalar bizim duygularımıza bakmaz, bizim yaptığımız işlemlere bakar. Ve market maker'lar inanın bana bizim duygularımızı en iyi bilenlerdir. Onlar bin insanın aynı anda ne yapacağını bilenlerdir. Şimdi neden başarmak zorundayız? Biraz onu konuşalım. Ve neden yapamıyorsun? Neden yapamıyorsun? Hepsini birazdan açıklayacağım ama ilk öncelikle başarmak zorundasın diye bir tabloyla başlayalım. Şimdi neden başarmak zorundayız? Birincisi potansiyelimizin olduğunu düşünürüz. İkincisi ailede sorunlar olduğunu düşünürüz. Özgürlük için başarmak zorundayız. İz bırakmak için ve başka alternatifimiz olmadığı için bu dünyada başarmak zorundayız. Birincisi potansiyelimizin olduğunu keşfettiğimiz zaman içimizdeki iç gücü ortaya koymak için çabalamak zorundayız. Yani eğer içimizdeki gücü ortaya koyamıyorsak bu sefer kendimize ihanet etmiş oluruz. İkinci, İkinci önemli olay aile sorumsuluğu. Onların geleceğini senin mücadelenle şekillenir. Yani ailede, örnek veriyorum, fakir bir ailede büyüdünüz. Hayatın zorluklarıyla işte bir meyveyi 10 kişi nasıl yiyebiliriz mantığında olan bir aile yapısında büyüdüğünüzde onlar sizin geleceğiniz işte normal bir memur veyahut da bir işçi sınıfı olarak kalmanızı tavsiye ederler. Onlar sizin risk almanızı istemezler. Çünkü hayatında hiç risk almayan insana risk alacağım dersen o adam seninle dalga geçer. Veyahut da o adam seni küçümser. Veyahut da o adam negatif enerjinin sana vermiş olduğu etkiyle seni vazgeçirmeye çalışır. Burada asla ailenizi kötülemiyorum. Yanlış anlamayın. Ama ailenin içerisinde yaşadığımız onca zorluklardan rağmen başarmak zorundayız. Diğer insanlara bakıyorsunuz, kendinize bakıyorsunuz ve diyorsunuz ki ben neden bu durumdayım? Ben neden bu durumun içindeyim? Kendinize bu soruyu sorduğunuz an zaten artık başarıya bir adım atmış oluyorsunuz. Ve diğer üçüncü önemli nedenlerden bir tanesi ise özgürlük için. Arkadaşlar, başarı demek güç demektir. Başarı demek para demektir. Başarı demek itibar demektir. Başarıyı her türlü kavramın içerisine koyabilirsiniz. Başarı sadece para da değil, sadece mutluluk da değil. Başarının içerisinde bir sürü şey var. Ve siz başardığınız zaman kendiniz kendi açınızdan özgür oluyorsunuz. Bu özgürlüğün içerisinde finansal özgürlük oluyor, güç özgürlüğü oluyor, bir şeyleri yapabilme özgürlüğü oluyor. Yani anlayacağınız başarının temel ilkelerinde de özgürlük vardır. Ve bir de başarı toplumda her zaman iz bırakır. Örnek veriyorum. <coughs> Fakir bir ailede büyümüş bir çocuk, küçük hayatta yaptığı büyük başarı bir neticesiyle bir yerlere gelmiş olan bir insana baktığınız zaman dersiniz ki bak bu adam yaptı. Ama başaramayanlar unutulur. Başaranlar her zaman hatırlatılır. Onlar insanların her zaman aklının bir kuytu köşesinde kalır. Ve bir de arkadaşlar en son ve en önemli nedenlerden bir tanesi, başarmak için mecburuz. Başka bir alternatifimiz yok. Çünkü bu duygu durumundayız. Başarmamız lazım. Başka alternatifimiz yok. Paramız yok. Hayatta ne bileyim size arkamızda durabilecek bir insan yok. Tamam, ailemiz arkamızda ama nereye kadar? İstediğiniz bir arabayı alamıyorsunuz. İstediğiniz bir eve geçemiyorsunuz. İstediğiniz hayatı yaşayamıyorsunuz. Ve bu sizin bir alternatifinizin olmadığını gösterir.
Şimdi burada başarı sırasında beyinde nasıl bir spiritüel oluştuğunu anlatmaya çalışacağım. Biraz sizlere şöyle işte bir beyin kafatasını aldım. Bunların içerisinde işte bulunan nöronlar ve bunların içerisinde bulunan beyinde sizi manipülasyona rol alan beyin bölgelerini sizinle biraz konuşmaya başlayalım. Şimdi şurada bulunan bir amigdala bölgesi vardır. Yani şu burada beynin bu bölgesindedir. Bu duyguların özellikle korku ve kaygı merkezidir. Yani bu amigdala sizi korku ve kaygı merkezine sürükler. Tehlikeyi abartarak seni panikleştirir veya risk almaktan uzaklaştırır. Birincisi beynimizde şu amigdalayı unutmayalım. İkincisi korteks, yani prefrontal korteks. Bu ise bu arkadaş mantık, planlama ve karar verme için bizi burada bir modele sürükler ama burada duyguların yoğun olduğu bir bölgedir. Yani bu korteks duyguların yoğun olduğu bir bölge olduğu için sizin duygularınızı öne atar ve sizin yanlış yapmanızı biraz daha çok sağlar. İkincisi Nucleus accumbens. Bu arkadaş ise ödül, zevk merkezi ve dopamin salgılar. Yani vücut iyi bir şey yaptığında sizlere dopamin sağlar. Ve bu dopamini ne yaparsınız? Siz bir mutluluk hormonu olarak algılarsınız. Yani örnek veriyorum, bir iş yaptınız veyahut da kendinizi ödüllendirdiniz. Yani işte bu arkadaş burada sizin o konuda bağımlı olmanızı sağlar. Yani sosyal medyaya giriyorsunuz ya, işte bu arkadaş burada sizi sosyal medyaya bağımlı bırakıyor. Bu accumbens bizi burada bağımlı olma durumuna sürükler. Hipokampüs burada önemli olan konulardan bir tanesidir. Hipokampüsü galiba koymamışım. Ama o da şu bölgelerde bulunuyor. Ondan da ders alalım. Hipokampüs açlık, susuzluk, cinsellik gibi dürtülerin merkezidir. Anlık tatmin isteğini arttırır, irademizi zayıflatır. Bunu da unutmuyorum. Striatum şu bölge. Alışkanlık ve rutin davranışlar kötü alışkanlıkları otomatiğe bağlar, bırakmayı zorlaştırır. Bu işte bu illet. Ondan sonra Cingulate cortex, bu da dikkat arkadaşlar, bilginiz olsun. İşte küçük hataları büyütür, takıntı haline getirir. Dikkat ve hata algısını yükseltir. Beyin sapı işte hayatta kalma refleksleridir. Bu bölgede bulunur.
Şimdi arkadaşlar ben bunları neden sizlere anlattım? Bakın gördüğünüz gibi beyin her zaman rahat ve kendini korumaya alışkın bir bölgedir. Yani beyin sizi bir şeye zorlamaz. Siz beyni zorlamadığınız zaman beyin asla sizi bir şeye zorlamaz. Bakın amigdalayı konuştuk, korteksi konuştuk, nucleus'ı konuştuk, Sigalton'u konuştuk, Startium'u konuştuk, beyin sapını konuştuk. Bunların hepsi rahata alışmış ve sizi o rahatlık içerisinde bırakmaya çalışan bir beyin manipülasyonlarıdır. Aslında beynin size uyguladığı bir manipülasyondur. İraden var, cinselliğin var, şuyun var, buyun var. Hani hepsi burada birikiyor. Aslında her şey şu beyinde başlıyor. Sen burada bu amigdalayı, işte o korkuyu, endişeyi reddettiğin zaman bu diyor ki, aa bak bu reddediyor. Demek bu işin bu üstesinden gelecek. Veyahut da nucleus'un veyahut da cingulate'ın, hani korteksin burada sana uyguladığı şeylerin tam tersini yaptığın zaman bu sefer beyin ne yapıyor? Ya diyor ki ne oluyor? Yani anlayacağınız beyniniz sizi ele geçirmiş ve sizi yönetmeye çalışıyor. Bir robot gibi sizi büyük şeylerden korumaya çalışıyor. Sadece yaşayın, gidin, gelin ve bana zarar vermeyin kafasında ilerliyor. Şimdi şurada arkadaşlar imkansızı başarmanın tek yolu onu mümkün olduğuna inanmaktır. Bu gerçekten doğru bir sözdür. Başarmanın tek yolu onun mümkün olduğuna inanmaktır. Finans piyasalarında bir sürü hayat görüyoruz. İşte kimisi batıyor, kimisi çıkıyor. Ama yolun sonunda ne oluyor? Ya güzel hikayeler var ya kötü hikayeler var. Yani anlayacağınız arkadaşlar, ilk öncelikle neden başarmak zorundayızı konuştuk ve ondan sonra beynin size uyguladığı şeyleri konuştuk. İlk öncelikle beynimize hakim olacağız. Sonra kendimiz inandığımız yolda yürüdüğümüz zaman zaten başardığımızı hissedeceğiz. Şimdi bu başarmak zorundasından sonra sizlere piyasalarda temel analizden tutun teknik analize kadar, price action'dan tutun ICT'ye kadar, ICT'den tutun smart money'e kadar bir sürü temel konseptlerin hepsini ücretsiz bir şekilde anlatacağım. Bir sonraki videolarda artık sizlere belli başlı konseptleri, piyasalarda gerçekten işleyen algoritmaları ve piyasaların genel durumunu sizlere anlatacağım ki sizler artık şu piyasanın içinde neden yapamıyorsun sorusunun cevabını kendinizde bulmaya çalışacaksınız. Benden bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.